Evet arkadaşlar, ikinci parta hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bakalım burada kuzeyler, Kuzey ne yapmış? Kılıç yapmış. Umarım düşündüğüm şeyi yapmamak için yapmamıştır. <laughs> Kuzey vurma.
Vurma. Bana vuruyor sen de.
<laughs> Kuzey, Kuzey sabah olmuş. Sabah oluyor.
Geliyorum.
Eğer sen beni öldürmeseydin fark etmeyecektik. Sağ ol. İlk defa Kuzey beni öldürdü. İs İskelet gitti. Kuzey iskelet var bir yerde. Böyle güzel bir base yapacak bir yer bulmalıyız ha.
İşte kendime yapıp Allah. Bir yerden iskelet vuruyor ama. Hı. İskelet. Ya burada bu oyundaki iskeletler niye? Aa buldum. Üstümüzde. Üstümde. Doruk yardım. Doruk oha baksana kaç tane aynı yerde spawn olmuş.
Bakayım. Lan. İskelet duruyor.
Gel bak. Baksana.
Bakayım.
Yol yapacağım bekle.
Dur dur.
Koru.
Oha.
Koru beni.
Oha.
Arkadan kolla. İskelet vuruyor mu? İskelet geri. Çekil çekil.
Ha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Zombi toplantısı var. Kanyon da onları koruyor. Acaba yol yaparsak gelirler mi?
Hepsini düşüreyim mi?
Aha gitmişim.
Oha hepsi bana baktı.
<laughs>
Sadece üç taneymiş.
Ha. Ama garip gözüküyor.
Evet.
Geliyorlar.
Gördün mü? Tam hepsini öldürdüm bir vuruşta bak. Ben ne kadar güçlüyüm, ne kadar
Aynen.
Aynen mi?
Evet. <laughs> Evet demek istemiştim.
Bak ne kadar güçlüyüm, sana tek attım.
Kuzey o iskelet hala orada duruyor.
Ya bekle, ben onu bir gününü göstereceğim. Sen dikkatini dağıt, ben gideceğim onun yanına. Ya dur ya, şansımı söyleyeyim mi?
Düştü.
Ya sen bir tane ağaç diktin ya şuraya.
Hı.
Ben tam geçtim, ağaç büyüdü ya.
<laughs> Bir kere ben Minecraft oynarken de böyle bir şey olmuştu. Ha.
Doruk iskelet.
Altı kişilikti.
<laughs> Nasıldı biliyor musun? Arkadaşlar size de anlatacağım aynı zamanda. Kuzey şimdi, şimdi birkaç kişi toplam bir,
Doruk vuramadım. Yarım kalbim var. Kurtar beni.
şimdi şey olmuş.
Doruk yarım kalbim var. Kurtar.
Base yap.
Kurtar dedim.
<laughs> İşte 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 bir işte bir tane
Aa, burada doğdun. Sonra gittin. Ölmek istiyorum ya.
<laughs> iskeletin yanındayım ama iskelet sana vuruyor. Şimdi ormanlık bir yerdeydim, tamam mı?
İskelet. Yemin ederim keskin nişancı olarak doğmuş ya.
<laughs> Bir bloğun ardından beni vuramamıştı ama az önce. Kuzey ölmeye ihtiyacım var.
Ölmeye mi ihtiyacın var?
Şimdi evet.
Kuzey havaları geliyor.
Şimdi bir tane ne şey <laughs> şimdi şimdi bir sürü ağaçlık bir alanda ağaç ev yapmıştım, tamam mı?
Öldürdüm.
Ağaç ev be <laughs> Yine aynı yerde. İşte ağaç ev yapmıştım.
Dur.
Sonra
Düştüm. Düştüm. Dostum dostum.
sonra da
Doruk gel taş kasacağız. Ben sana taş vereyim. Gel.
Kuzey oraya sandık koymamış mıydım ben yanlışlıkla?
Ben onu aldım.
Heh.
Bekle dur. Oyun dondu da. Ben sana...
Şimdi <laughs> ormanlık şeyde ev yapmıştım ya. O ev evde orada
Tamam. Doruk dur bekle vereyim. Vereyim vereyim. Dur.
da alta gitmeye üşendiğim için bir orman kısmı yapmıştım orman için. Yani orman kısmı değil de evimin yanına bir kısım yapmıştım. O kısım kısımda da, da ağaç şey yapıyordum. Sonra ağacın yanında şey yaparken ağaç birden canlanıverdi. Büyüdü. <laughs> Senin şey gibi iki saatte anlatamadım ama. Kuzey bizim güzel bir base yapalım ya.
Kuzey baltan var mı?
Var tabii ki var.
Lan vurma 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 vurma.
Tamam ben kasıyorum. <laughs>
Lan yanımda yanımda Pillager var. Pillager var bak. Bakalım ne satıyor.
Abi bir şey vermiyor ki, çok kötü.
Mavi buz. Bu ne, toprak mı? Bu ne lan?
Bakayım. Kum kum.
He, kırmızı kum. Balkabağı tohumu bende var. Mavi orkide. Bu evli bilmem ne. Bu kırmızı boya. Aa! Bunlar bana bir daha tükürecek gibi duruyorlar.
Sen ne yaptın?
Eğer çaldım.
Nasıl? Nasıl bana vuruyor ya?
Kim vuruyor lan bana?
O tükürüyor.
Dur dur.
<laughs> Oha sen. <laughs>
Dur dur. Dur dur. Artık lavamız var Kuzey.
Cidden mi?
Evet. Kuzey kayış bende biliyorsun değil mi? Yani tasma işte. Artık iki tane şeyimiz var da Kuzey.
Gün sayısı bu arada yazıyor yanında.
Tasma. Hı hı.
Tamam.
Ben bir günde Nether'a gidiyorum oyunda. <laughs> Ama ikimiz yaparken bir günde ev yapamıyoruz.
Ben kastım bayağı aslında. Ben şu an ev yapabilirim. Sen, sen de kum toplasana. Gel yanıma gel sana.
Kuzey kum mu var burada?
Ya haritada var işte. Yanında küçük bir, yanında küçük bir kayalık var, tamam mı?
Harita gözük.
Bak nasıl gözükmüyor bakayım.
Dur dur. Yani harita
Tamam.
Ha.
Dur sana kürek veriyorum. Şurada da küçük bir tane sulu ka- evet.
Ama bu çok küçük. Tam şuraya doğru gideceğim.
Evet git sen. Ben de burada ağaç toplayacağım. Sen getir. Ben ağaç ve taş toplayacağım, tamam mı?
Tam. Şey farmı da yaparız. Şey farmı da yaparız Kuzey.
Ne?
Kaktüs.
Tamam. Ne işe yarar ki?
Bilmem yani.
Ye yeşil <laughs> Öldün değil mi?
Öldü. <laughs> Evet.
Gel buraya.
<laughs> Kuzey tamam gideceğim ya.
Evet <laughs> arkadaşlar, ben limonum ama adımı orada Abuziddin koydum. Normalde limon kafa koy. Limon kafa koysaydım iyi olurdu ama yer olmaz belki. O sırada...
Olur da, olur da limon kafaya yer var.
Ha. Lan! Kuzey bir yirmi sürümünde gelen şeyler var burada.
Evet. Hatta onun onun taklidini yapayım mı Doruk? Doruk bak, onun taklidini yapayım mı?
Yap.
Bekle. Ee, buradaydı. Heh.
<laughs>
Güzel miymiş taklidi?
Evet.
Bu arada ben bir sürü şey yaptım. Bir tanesini daha göstereyim mi? Bak bunun üstünde yürüyeceğim Doruk.
Bakayım.
Bak iyi izle.
Suyun üstünde mi?
Ee, nerede yürüyeceğime bak. Dondu dondu ya. Donmasın artık.
Dur ben iki birkaç tane kum alıyorum.
Tamam. Hı, göstereyim mi?
Geliyorum. Tamam.
Ben de gösteriyorum.
Heh.
Baksana.
Oy. Oh yeah.
O tarlaya koyuyorum.
Onlara nereden ulaştın?
Orada elmas yeri var.
Nerede?
Şu üstteki yer. Orada sende de var.
Hı. Durdu.
Tamam ben ev yapıyorum buraya.
Tamam.
Doğma alanımızın yanına yapalım bence.
Hı hı. Zaten kumları da almıştım. Öldürdüğün iyi oldu.
Beni de öldürsene bir ya.
Kuzey sen yüksekten düş.
Bayağı büyük.
Evet elim vardın.
Kimin?
Benim.
He. Hayır ya. Koş. Koşamadım.
Onun hemen yanında base var.
Tam evim şey barım da yeniden oldu. Doldu. Benim on dört tane var. Ama on dört tane ölmedim. Sen bana o sekizliğini verdin. <laughs>
Hı hı. Bu bölümden bu base'deyim.
Doruk neredesin?
Bu bölümden bu kadar.
Geliyorum Beyze. Beyze geliyorum. Dur vurma.
Bu bölümden bu kadar.
<laughs>
Hadi bay bay. Birazdan üçüncü bölümü de çekeceğiz.